Kanalıma ve mutfağıma tekrar hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere şekliyle, şahane, tadıyla çok güzel bir poğaça tarifim var. Sizleri daha fazla bekletmeden gelin bu çok güzel olan poğaçanın tarifine geçelim. Yoğuracağımız kabımıza sırayla bir fincan ılık sütümüzü, yarım fincan sıvı yağımızı, yarım fincan erimiş tereyağımızı, bir fincan ılık suyumuzu koyalım. Üzerine bir yemek kaşığı şekerimiz var. Bir tatlı kaşığı tuzumuz, bir tane yaş mayamız var. Siz kuru maya da kullanabilirsiniz. Ve bir tane yumurtam var. Bütün malzemelerimizi güzelce birbirine geçecek şekilde karıştırıyoruz. Şimdi unumuzu kontrollü bir şekilde koyalım. Ben yoğuracağım. Ee, size kıvamını göstereceğim birazdan. Ben hamurumu güzelce yoğurdum arkadaşlar. Hemen hemen on dakika kadar yoğurdum. Şöyle ele yapışmayacak güzel yumuşak bir kıvam olacak. Şimdi sıcak bir ortamda mayalanması için bekleyelim. Hamurumuz çok güzel bir şekilde mayalanmış. Şöyle havasını indiriyoruz. Ve şimdi bezelerimizi ayırıyoruz. Ben bir kasede peynirli iç hazırladım. Böreklik peynir ve birazcık da kaşar peynir rendesi var içinde. Birazcık da maydanoz doğradım. Şimdi almış olduğumuz bezeleri bir merdane yardımıyla yuvarlak olacak şekilde açıyoruz.
Yuvarlak bir biçimde açtıktan sonra bir rulet yardımıyla şöyle yarısına gelecek kadar hamurumuzun, sonra diğer kısmı böyle üzerine gelecek şekilde katlıyoruz. Harcımızdan bir kaşık alıp şöyle yerleştiriyoruz. Sonra bu kısmını böyle kapatıyoruz. Sonra diğer kısmı üzerine gelecek şekilde kapatıyoruz. Ve altlarını şöyle birleştirerek kapatıyoruz tekrar. Şöyle güzel bir şekil olacak. Şimdi poğaçalarımızın üstüne burada yumurta sarısı var. Birazcık da süt koydum. Bu karışımı güzelce sürüyoruz. Yavaş yavaş sürün ki kabarmış olan poğaçalarımızı söndürmeyelim. Poğaçalarımız çok güzel bir şekilde pişti. Şöyle göstereyim sizlere.
Gerçekten puf puf kabardı. Çok güzel oldu. Altı da çok güzel pişmiş. Sunumlarınızda fark yaratmak istiyorsanız, değişik e, poğaça tarifleri yapmak istiyorsanız size bir alternatif olacağına eminim. İnşallah videomu beğenerek seyretmişsinizdir. Videolarımı beğendiyseniz beğen butonuna basmayı lütfen unutmayın. Kanalıma abone olmayı da unutmayın lütfen. Desteklerinizi de bekliyorum. Bir dahaki değişik, pratik ve çok güzel tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.